Dede. Amca.
Veysel. Aa, sen de mi geldin? Hoş geldin.
Geldik amca geldik, biz de buradayız.
Abdullah bak. Ailem burada. Benim çocuklarım. Senin çocukların. Hepsi burada.
Burada. Buradalar abi. Gaya ailesini topladın başına bir büyüğümüz olarak.
Tabii tabii amca, iyileşeceksin. Bir böyle büyük olarak hepimizin başında duracaksın inşallah.
Baba.
Tamam. Şimdi çocuklar beni can kulağıyla dinleyin. Ben küçükken bu kasabadan, bu topraklardan çekip gitmeyi büyük bir iş sandım. Hani derler ya, çıktığı kabuğu beğenmemiş diye. İşte öyle bir şey. Ama sonra anladım ki insan toprağıyla, ailesiyle insanmış. Ben hepinizi, herkesi kafamdan silip atmıştım. Ya silip attığımı sanmıştım. Ama meğer silip attığım benmişim. Sizleri çok hor gördüm ben. Hakir gördüm. Orada da yanılmışım çünkü hakir görülecek, hor görülecek kişi benmişim.
Amca deme öyle. Yani senin bize çok yararın dokundu. Yani bak biz seninle neler başardık.
Ya aynen öyle amca. Niye böyle konuşuyorsun ya?
Ama daha önce dokunabilirdi. Keşke. O zaman her şey daha başka olabilirdi. Sen okurdun, sen okurdun. Ramazan Almanya'ya gitme zorunda kalmazdı. Çocuklarım sizlerle büyürdü. Kavga dövüş olmazdı aranızda. Ben veririm. Bencillik yaptım size. Hiçbirinizi Abdullah.
Çocuklara, yavrulara.
Baba. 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 Baba ses ver baba. Baba.
Baba.
Bakılmaz mı gözden gözden dökülen yaşa, gör ki neler geldi o garip başa. Aman
Baba.
Hasret etti bize kama kardeşe, bir ayrılık, bir yoksuzluk, biri de